Çocuklar, benim oğlum hastalandı. Doktor hanım geldi, şimdi onun sırtını dinleyecek.
Evet anne.
Hadi bakalım. Anneciğim bir sırtını aç. Doktor hanım bir dinlesin senin sırtını. Arkanı dön. Tak onları kulağına doktor hanım.
Şu an çıkamıyorum.
Ben sana yardımcı olayım. Ver. Aç anneciğim sırtını dön bir bebeğim. Hemen bir bakalım senin sırtında ne varmış. Evet, çok iyiymiş. Dön arkanı, diğer tarafı da dinleyelim. Doktor hanım, sırtını dinler misiniz bebeğin? Hemen bakalım, hemen bakalım. Onu ver bana. Ver bana küçük doktor. Küçük doktor henüz pek anlamıyor sanırım.
İlaç ver.
Diplomayı nereden aldınız siz?
Ona ilacını ver.
Evet, tamam, iyiymiş. Tamam, çok güzelmiş.
İlacını ver.
İlacını da verelim.
İlacını ver.
İlacını da şakacıktan verelim. Azıcık alalım şakacıktan. Dişlerine bakalım.
Dişlerini şurada.
Dişlerini fırçalaman gerekiyor, tamam mı oğlum? Doktor hanım öyle söylüyor. Yoksa tekrar gelip sana iğne yaparmış.
Benim iğnem o.
Tamam. Şimdi doktor çantasını alsın bakalım, doktor çantasında neler çıkacakmış. Al bakalım, sen bir dinle sırtını. Aa, inanmıyorum. Kızımın sırtı ağrıdı.
Yok, benim sırtım ağrımıyor.
Sen doğru, sen haklısın, sen doktordun. Daha neler var çantanda doktor hanım?
İğne. Ayağını kemeri.
Neler var bakalım?
Ayağını kemeri var.
Evet, tamam. İyi oldu mu Ahmet Enes biraz da? Tamam, sen uzan, sen kendini çok yorma. Tamam, al biraz salatalık ye, sen kendini çok yorma, tamam mı? Uzan sen. Ahmet Enes uzansın.
Biraz da ilaç ver.
Evet, biraz ilaç versin doktor hanım ona, iyi olacak. Al bakalım fırçayı.
Biraz.
Fırçayla mı vereceksin? Senin kaşığın vardı. Tamam. Şakacıktan veriyoruz ilacı, tamam mı Liza?
Bu biraz krem.
Evet. Bu biraz krem. Sür bakalım abinin alnına doktor hanım. Abi uyudu. Ama abisi telefonu bırakman gerekiyor. Sen hastasın şu an.
Acımıyor.
Acımıyor, tamam. Tamam bebeğim, tamam. Tamam, geçecek. Serum da yapalım bir tane.
Yok anne.
Serum yapmayalım mı? Çantanda serum yok mu?
Evet anne, sen yok.
Tamam. İyileşti mi? Peki kaç gün böyle yatması gerekiyor hastamızın?
Evet anne ya.
Hı?
Çünkü Pastamızda dişi, yeni diş çıkamıyor.
Yeni dişleri mi çıkıyor? Aç bakalım ağzını. Oo maşallah bütün dişleri de yerindeymiş. Aferin.
Dişlerini güzel.
Çocuğumuz hemen iyi olacakmış. O zaman ona bir hediye verelim.
Tamam, neden var?
Hediyen mi var? Tamam, göster bakalım.
Al sakın. Al sakın.
Ah, tamam.
Ben sakız istemiyorum. Araba istiyorum.
Araba mı istiyorsun? Ama şu an doktor hanımın çantasında araba yok ki.
Araba aldı. Hayır, ben giyemiyorum. Ben araba gidiyorum gidip. Ben araba gidiyorum.
Tamam, sen arabayı getir, ben bir oğluşuma bakayım. Al anneciğim. Şurubunu biraz daha iç. Şakacıktan biraz daha şurup içmen gerekiyor. Doktor hanım öyle söyledi. Tamam. Çok güzel, sen dinlen bakalım. Telefonu bırak, doktor hanım bir süre hiçbir şey izlememesi gerekiyor dedi.
Benim telefonum var. Pembe telefonum var.
Tamam, bir çık bakalım.
Bu emziği aldım anne. Al.
Tamam anneciğim, o emziği al.
Burada. Bakın. Dur.
Aferin size. Doktor hanım geldi de çok şükür oğlum iyi oldu ya. Benim oğlum çok hasta olmuştu. Peki iyi misin biraz daha?
Resmim nerede?
Doktor hanım, çantanızda benim için de bir tane ilaç yok mu acaba? Doktor hanım. Var mı?
Ay. Hayır, o benim istediklerim.
Teşekkür ederim, çok güzelmiş ya, bu ilaç bana çok iyi geldi.
Perşem burada.
Fırçan orada mı?
Burada, evet.
Tamam, oturalım artık.
Bir de yapalım.
Bir daha mı? Aferin size.
Bu güzel.
Çok güzelmiş.